Ben diyordum ki bana her seferinde bir adım atarak ve sabırlı olarak birbirinden çok farklı iki insanın birleşebileceğini söylemedim mi Akşat? Yani zamanla alışkanlıklarımız, seçeneklerimiz ve elbette biz yani benim yapmamı sevdiğin bir şey var mı merak ediyorum aslında. Söyleyebilir misin? Hı? Pekala. Bir bakayım.
Evet.
Yanlış bir şey oldu galiba.
Evet.
Ben bakacağım.
Ben giderim.
Tamam.
Çalışmayı bıraktı. Sorun değil. Başka bir tane getiririm.
Hangi huyunu sevdiğimi sormuştun bana. Bu kadar boş şeylere kafanı takmanı seviyorum. Kızgın olduğunda burnunun ucu kızarıyor. Ağladığında burnunu mendili siliyorsun ve burnunu çekiyorsun. Onu da seviyorum. Kahkahaların ne kadar saf olduğunu yansıtıyor bana. Sanki ilk defa gülüyormuş gibi anın tadını çıkarıyorsun. Bu huyunu çok seviyorum. Belki fiziksel olarak güçsüzsün. Ama mantığın çok kuvvetli. Bunun sayesinde gelinlere ne olursa olsun yardım ediyorsun. Mantığının kuvvetli olmasının yanında dürüstlüğünü de seviyorum. Bir kişinin adı çıkmış olsa bile o kişide sevilecek bir yanını bulabiliyorsun. Ve bunu herkese gösteriyorsun sen. Bu huyunu da seviyorum. Söylesene. Arkadaşım hakkında başka neyi seviyorum bilmek istiyor musun?
Ben arkadaşımı çok seviyorum. Çünkü o beni çok iyi anlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.